Arkadaşlar selamlar. Saatler 17.15'i gösteriyor. Müthiş bir çarşamba akşamından hepinize selamlar. Haftanın yine ortasına gelivermişiz. Hatta Kasım'ın ortasına geldik neredeyse, değil mi? Çatır çatır kütür kütür gidiyor yine zamanlar. Neyse, fazla uzatmadan kısa bir videoyla hemen karşınızdayım dostlar. Yeni gelen arkadaşlarımız, para kazandıran uygulamalar göstereceğim size. Ağırlık yürüyüş uygulamaları. Bu da şöyle oluyor. Zaten yürüyorum diyorsun. Diğerini de açayım, onu açayım derken onu da açayım. Hatta bir tane telefon yetmez, iki tane telefona bunları yükleyeyim diyerek ben şu an iki telefonla üçer uygulamadan 6 uygulamayla yürüyorum. Tabi başka uygulamalar da göstereceğim. Hemen özet geçiyorum. Bunlar detaylı uygulamalar. Bir video ile öyle anlatabileceğim uygulamalar değil. Sadece dikkatinizi çeker mi? İlgilenir misiniz? Evet ilgileniriz diyorsanız kanalda oynatma listeleri var. Onlarca, yüzlerce videosu var. Girip detaylı izleyebilirsiniz. Takıldığınız yerleri de sorabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bana bir faydası ya da zararı yoktur. Sadece hani bir pasifgelir elde ederseniz, kazanırsanız sevinirim ki kazanan takipçilerimiz oluyor. Çok var yani. Şey değil bu tabii, bir şans uygulaması gibi anlaşılmasın. Kimi kazandı, kimi kaybetti. Bir süreç var ortada. Birazcık böyle A, B, C planlarınız olması lazım. Mesela kazanacağın token miktarı belli ama tokenin fiyatı değişebilir. Uygulama içindeki ayakkabıların, aldığınız ürünlerin fiyatları değişebilir. O yüzden biraz strateji yapmak gerekiyor. O yüzden diyorum ki kimisi kazanıyor, kimisi kaybediyor. Direkt alayım yürüyeyimle biraz kazanmak zor oluyor. Birazcık ileriyi görüp ona göre hareket etmek gerekiyor. Bu Stepn Go uygulamamız. Bunda iki ayakkabı alıyorsun. Birini yakıyorsun, enerji veriyor. Birisiyle yürüyorsun. 10 dolara giriliyor. Bugün canlı yayın yaptık. Baktık, hepsini hesapladık. Ara sıra böyle vakitsiz canlı yayınlarımız oluyor. O yüzden YouTube bildirimleri açarsanız önünüze düşecektir dostlar. Tabii gündüz gündüz herkes işinde gücündeydi. Fazla katılım olamadı. Aslında şu saatlerde belki bir daha yaparız. Neyse. İki ayakkabı aldın. Birini yaktın, biriyle yürüdün. Sonra 45 gün boyunca idare ediyor o seni. Bir daha alıyorsun, bir daha alıyorsun. Sonra yaktıkça ayakkabıları şuradaki bakın bende 9 yazıyor ya. Günlük enerji limitini harcıyor. Daha fazla enerji harcıyorsun. 155 Go Game Token kazanıyorsun. Ona da baktık 60 cent yapıyor. Ha, çok para değil ama yatırımın da çok fazla olmayacak. Ona göre öyle düşünebilirsin. Bir yerden başlamak istiyorsan bu şey istiyor. Kod istiyor. İster benden isteyin, ister bir yerden bulun. Uygulamaya girmek için bir koda ihtiyacınız var. Bana yazarsanız Twitter, Telegram, YouTube'dan ben size gönderirim. Stepn'e gelelim. İkisi aynı ekip. 4 yıldır kullandığımız bir uygulama bu. İyi günde, kötü günde, az kazandırdığı zamanlarda, çok kazandırdığı zamanlarda hep kullandık. Uzun vadede amorti olursunuz. Hem bir yürüyüş programı hem sporunuzu yaparsınız. Aynı benzer mantık. Burada ayakkabı yakmaya gerek kalmıyor. Ayakkabıları alıyorsun. Enerjin sınır sonsuza kadar kendiliğinden yenileniyor ve günlük yürüyüşlerini yapıp kazanmaya başlıyorsun. Burada 500 GST kazanıyoruz. İki ayakkabıdan 1000 GST oluyor. O da ne yapıyordu? 3.6 dolar yapıyordu bugünün fiyatıyla. Onu da söylemiş olalım. Benzer detaylar var işte, ayakkabılara taş takabiliyorsun falan, enerjini arttırabiliyorsun, böyle böyle oyunda ilerleyebiliyorsun. Benim kazancım sizin için bir kıstas değildir. Sizinki az ya da daha fazla olabilir. Ben sadece bir fikir versin diye kendiminkini söylüyorum.
Ey Superwalk, en sevdiğim benim Superwalk. Superwalk'ta 3-4 dolara ayakkabı alınabiliyor. Tabii çok bir kazancı olmaz ama giriş denemek için alabilirsiniz. Alın, deneyin, satın. 3 dolardan ne olur? Güzel bir uygulama. Yürüyen arkadaşlarımızı falan görebiliyoruz. Ayakkabı alabiliyoruz, satabiliyoruz. Marketi çok güzel kullanılıyor. Fiyat teklifi verebiliyoruz. Oyun içi birçok detay var. Bu üç uygulamayı gördüğünüz gibi aynı anda açabiliyorum. Bu da güzel yanı. Bir telefonum daha var. Şu an elimde de o. 6 tane uygulamayla şu anda yürüyoruz. Bir pasifgelir elde edersiniz yani. Az çok demeyin. 1 dolar bile alsanız bir ay sonunda 30 dolar olur. Onunla bir token alırsınız. O 2x yapar, 3x yapar. Belki altın alırsınız. Uzun vadede böyle paranızı çıkartıp sonra amorti olduktan sonra da biraz daha riskli hareketler yapabilirsiniz. Daha büyük ayakkabılar alırsınız. Daha fazla yatırım yaparsınız falan. Böyle ilerlersiniz. En çok sorulan soru işte bir 1000 dolarım var, 3000 dolarım var. Hemen getirip bir sistem kurayım diye soruyorsunuz. Öyle yapmayın diyorum ben de. Bir 3 dolar ayakkabı al bir gör diyoruz. Yavaş yavaş yükseltirsin. Bakın biz yıllardır kullanıyoruz. Hala sistemlerimiz böyle çok hayvani sistemler değil. Onları biz de alabilirdik belki ama almadık. Çünkü kayıplar da hayvani oluyor. Yavaş yavaş alabileceğiniz risk kapsamında yatırımlar yaparsınız. Yürüyüşleri gösterdin hocam. Başka ne göstereceksin diyorsan al sana Telegram kanalım. Önemli videolar, içerikler, tweetler, mesajlar buralarda paylaşabiliyorum. Kapalı grup. Kimse sizi görmez. Boş muhabbet dönmez. Günlük birkaç tane mesaj atarım. Direkt size ulaşabilirim. Evet. Bakın Stepn Go'nun özet videosunu yaptım. Menüleri kısa bir özet geçtim. Yeni gelen kullanıcı bunu izlerse kafasında bir şeyler canlanır. Tabii daha çok detay var. Sonra da gidersin o merak ettiğin veya anlamadığın konuyu ayrı videosu vardır. Onu izlersin. Ve mesela Superwalk'un da bakın özetini yaptım. Bir de Step'in özetini yapalım. Bu üçü son gelen kullanıcıya gönderildiği zaman yeni gelen kullanıcı bunları izlerse bayağı bir fikri oluşacaktır. Ara ara böyle özetler yapıyorum. 6 ayda bir falan yapıyorum. Çünkü arayüzde değişiklikler oluyor. Programda değişiklikler oluyor. Tazeliyoruz yani. Burada başka ne demişiz? Mesela para kazandıran uygulama bu canlı yayınımızdı. Şimdi az sonra göstereceğim. BitDegree diye bir airdrop yine uygulaması var. Onu göstereceğim. Ona yeni başladık. Dragon's Land diye bir uygulamamız var. Airdrop uygulaması. Onu anlatacağız. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi Telegram'dan kullandığımız önce şeyi bir göstereyim. Şunu unutacağım büyük ihtimalle. BitDegree diye bir uygulama dostlar. Airdrop uygulaması. Aşağıya açıklamalara linkini bıraktım. Ayrı bir videosunu da yaptım. Az önce Telegram'da da gördünüz. İşte YouTube önünüze bazen düşürmezse en azından Telegram'dan atınca hemen oradan tıklayıp izlersiniz. Veya o anda müsait değilsinizdir belki YouTube bildirim gönderse bile. Böylece takip etmesi kolay olur. O yüzden Telegram kanalında olsanız iyi olur sizin için.
Dostlar biliyorsunuz airdrop Twitter'dan daha çok takip ediyoruz ve takip etmesi de zor oluyor. 50 tane şey var. Her birinin ayrı çekilişi var, etkinliği var, airdrop'u var. Bu uygulamamız uygulama olarak indirilip kendi içerisinde takip edilebiliyor. Görevleri yapıyorsun. Basit görevler de var. Biraz soru şeklinde olanlar da var. O videoda anlattım. Yani adam sana 5 tane soru sormuş ama cevabını bilmen gerekmiyor. A'ya tıklıyorsun mesela, yok diyor. Cevap B'ydi diyor. Not alıp hemen 5 dakikada çözülebilir. Puanlarla sıralamaya giriyoruz. Bu sezonun ödülü 15.000 dolarmış. 10.000 point toplayana illaki bir airdrop verilecek deniyor. Bakın ben daha ilk günden 30.000'e ulaşmışım. Tabi ona çok az bir şey verebilir. Sizi oyalamak için de olabilir ama belki daha yükseklere çıkarak burada airdrop olasılığımızı, kazancımızı arttırabiliriz. Nerede gösteriyordu o? Cüzdanda mı gösteriyordu? Burada title'lar falan var şeyde gördüğünüz gibi. Ha, şurada gösteriyor bakın. Adamlar 162 bindeymiş. Biz de 30 bindeymişiz. Biz daha yeni başladık. Hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz belki burada. 15.000 dolardan işte puanlara göre belirli bir miktar alınacak. Bir deneyelim. Beğenmezsek, sarmazsa birinci sezon kaç günde biteceği de burada yazıyor. Bakın 45 gün sürecekmiş. Görevleri yaparız. Bir bakarız. Gidişata bakarız. Çekilişleri, etkinlikleri de oluyor. Onlara katılırız. Sarmazsa vazgeçeriz. Sararsa devam. Aşağıda link var. Hadi bakalım. Bunu da geçtik mi? Evet. Bu uygulama olduğu için bu da Telegram'ın içinde açılsa iyi olacaktı. Unutuyoruz bunu. Öyle kenarda kalıyor. Şimdi Telegram'dan göstereceğim 2-3 tane airdrop uygulaması var. Onları da göstereyim. CAPYBOBO zaten bitiyor. Artık airdrop zamanı geldi. Airdrop nedir? Mesela bu uygulama için. Uygulamayı kullandık. Görevleri yaptık. Biraz para yatırımı yaptık. İster yap ister yapma, o seçeneğe bağlı. Ve bunun karşında bize bir X token verecek. Sonra da o listelenecek. Satacağız onu gitsin. Belki kar edeceğiz, belki zarar edeceğiz. Bu airdrop uygulamaları biraz daha uçuk. Ne olduğu belli değil. Çok kazandırabilir, kazandırmayabilir. O yüzden biraz daha riskli olduğunu bilmek lazım. Neyse, bunu artık anlatmaya gerek yok. Kırmızı noktalar seni uyarıyordu. Tıklıyorsun ve işte görevleri yaparak ilerliyorsun. Şurada bir ligin oluşuyor. Sıralaman var. Yavaş yavaş atlıyorsun. Onun karşılığında işte bir yatırımına göre falan bir airdrop alacağız. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Mağazası vardı. Buradan birazcık yatırımlar yapmıştık. Ne yatırdığımızı da unuttuk ama skinler falan almıştık. Neyse, önemli değil. Yatırılan gitti zaten. Ne kadar gelirse artık bakacağız ona. Bu uygulamaların şöyle bir özelliği vardır. Catizen'le başladı. Bombi ile devam etti. Capibobo'ya bıraktı yerini. Böyle hep giderken bize bir uygulama bırakır. Şimdi de bu giderken bize neyi bıraktı? Call of Odin's Chosen diye bir oyunu bıraktı. Hatta bugün bununla ilgili bir 3000 dolarlık ödül vardı. Bugün değil de birkaç zamandır sizinle paylaşmıştım. Listeler paylaşılmış. Oraya bir kontrol edin adınız var mı diye. Twitter'dan attım o listeyi. Ben baktım, ben yokum. 100 dolardan 25 dolara kadar birçok kişiye, 70 kişiye falan bir ödül verilmiş. Umarım sizlerden birine çıkmıştır.
Bu uygulamada da Vikingler teması olacak. Askerlerimiz olacak. Savaşacağız falan filan. Buraya 700 bin kişi şimdiden kaydolmuş dostlar. Düşünün, bir oyun var ve daha başlamadan 700 bin kişiyi adam toplayabilmiş. Kolay şeyler değil bunlar. Bakalım bununla devam edeceğiz. Şuradan Twitter'dan Twitter'ımızı gösterdik mi? Bakın şu. Şurada liste var. Hem isminiz yazıyor hem cüzdanınız yazıyor. Tabii katıldınız mı bilmiyorum. Ben size tweetini de attım. Telegram'dan da paylaşmıştım. Arkadaşlar çekiliş var katılın diye. Umarım katılmışsınızdır. Ya da inşallah birinize çıkmıştır diyelim. Yani oyunlarda sadece böyle kazanç uygulamanın kendisinden değil. Ekibin etkinlikleri oluyor. Twitter'dan bir çekiliş oluyor. Bir şeyler oluyor. Böyle de bir kazanç şansı var. Bak buradan bir 100 dolar denk getirsen bayağı bir seni oyunlarda falan bütün oyunlara girersin yani o 100 dolarla. Öyle düşün. Call of Odin's Chosen da böyleydi. Daha oyun başlamadı. Başlayınca detaylı videolarını yaparız. Dragon's Land. Bugün bunda bir video yaptım. Siz bu videoyu izlemeden önce onu herhalde paylaşmış olurum ya da sonrasında. Alım yaptım. Şuradaki premium'u aldım ve alım nasıl yapılır, cüzdan nasıl bağlanır onları anlattım. Ona bir bakabilirsiniz izlemediyseniz. Bu da yine Play to Airdrop uygulaması. Aslında Play to Earn de diyebiliriz. Çünkü sezonluk oyunlar var. 20 gün veya 30 gün sürebiliyor. Ve onun sonucunda bak biz dayağı yedik şimdi. Onun sonucunda bir sıralamaya giriyorsun ve her sezonun sonunda hemen ödülünü alıyorsun. O yüzden hani uzun uzun airdroplar gibi 6-7 aylık değil. Her sezonda ödüller alınıyor. Tabii ödül almak için biraz oyunda ilerlemek lazım. Biraz para harcamak da lazım aslında. Şimdi belirli bir seviyeye gelen bazı arkadaşlarımız da bana yazıyor. Hocam hep dayak yemeye başladık, ne olacak bu diye. Gerçekten de artık şeye giriyorsun yani. Böyle biraz para yatıranların arasına yükseldiğin zaman kazanmak zor oluyor. Ekibini büyütmen lazım. Onun için de biraz elmas istiyor. Elmas nasıl alınır onu gösterdim. Ton cüzdanıyla aldım ben. Ve burada premium vardı. Habire dayak yiyoruz gördüğünüz gibi. Yani o size özel bir şey değil. Çünkü biraz yükseldik. Asıl oyunu oynayanların arasına girdik. Tabii bu eşleştirmeleri neye göre yapıyor? Bazen bizi de kazandırtabilir. İsterse bulur rakip ama bilmiyorum, neyse. Burada böyle savaşlar yaparak, görevleri yaparak ilerliyorsun. İlerledikçe sıralamaya giriyorsun. Sıralamana göre de airdrop alıyorsun. Airdrop'un neye göre dağıtılacağı, hangi kişiye ne alacağını bir video yaptım. Tweet de attım, anlattım. İlk 6000 kişiye, 7000 kişiye az da olsa bir ödül verilecek ama ilk 100-150 kişi asıl payı alıyor. İlk 3-5 kişi de daha büyük payı alıyor. O şekilde bir dağıtım var. Şimdi biz ilk yeniyiz, çömeziz. İlk sıralamalara yüzlere falan giremeyiz ama en azından bir Şöyle yükselebildiğimiz kadar yükselelim. Oyunun dinamiklerini bir anlayalım. Bayağı anlaşıldı herhalde, bizim takipçiler tarafından anlaşıldığını düşünüyorum. Şurada kartlarımız var. Şurada deckimiz var, yani savaş ekibimiz. Buradaki deki ne kadar güçlendirirsen o kadar daha çok savaş kazanıyorsun. Onun için de buradaki savaşları yapıp altınları toplayıp sandıkları açmak gerekiyor. Elmaslar kazanmak gerekiyor. Altınlar kazanmak gerekiyor. Şuradaki bakın 1,5 milyon olan. Bunlarla da gelip şuradan kartlardan alımlar yapıyorsun. Kartların desteleri tamamlandıkça kart açılıyor. Açıldıktan sonra da yeniden kart geldikçe seviyesi yükseliyor. Mesela bizim şurada Marduk aldık bak. Marduk'un bize ekstra bir gücü geldi. Onu nereden gösterebilirim? Bakın şurada Faction bonus diyor ya aşağıda. O Marduk kartından geldi. Yani oyunda bazı sezona göre şeyler oluyor. Yeni kartlar geliyor. O kartlar ekstra bonuslar falan sağlıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Böyle böyle yavaş yavaş ilerliyorsun. Bakalım bu sezon bir bitsin. Ödül dağıtımını bir görelim. Ya değer mi değmez mi onu görelim. Belki öbür sezon daha yüklü bir şekilde girip hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışırız. Şuradaki sıralamada ilk 20.000'e Trophy'de girenler 20'ye göre sıralama oluşuyor. O yüzden bu adamlar tabi tecrübeli, hemen 20.000'e ulaşmışlar ve sırayı kapmışlar. Bakalım biz de en azından şu an mesela kaçtayız? İlk 999'da bile değiliz. En azından listeye bir girsek, adımız gözükse diye düşünüyorum. Biz 4000'deymişiz. Bakalım. Böyle böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Açıklamalarda link var, videoları var. Sardıysa bir bakabilirsiniz. Şuna şöyle tek tek tıklamanız gerekmiyor. Zaten şurada bir battle yaptım mı orada 60.000 veriyor. Burada 10 milyon kazanabiliyorsun mesela. O yüzden ha hocam tek tek ona mı tıklayacağız diye uğraşmayın. Öyle de veriyor ama değmez. Zaman kaybına değmez. Hadi bakalım, aldık mı bunu? Bazen böyle sondan da çevirebiliyor. Aldık bakın. Diğeri dönmez artık oradan herhalde. 30 kupa aldık. 75.000 altın aldık. Böyle böyle bazen sandık veriyor. Yükseldikçe şurada ödülleri açıyorsun falan. Fena değil. Oyunun şeyini beğendim. Sadece böyle profesyoneller çok köşeleri kapmış. Tabii 11. sezon, adam 10 sezondur oynuyorsa artık işi iyice çözmüştür. Onlarla yarışmamız biraz zor gibi gözüküyor. Tabii iş dönüp dolaşıp paraya bakıyor. Parayı bastırırsan hemen birinci olursun. O değil mesela ama. Evet, bu da böyleydi. Geçtik mi bunu da? Neyimiz kaldı? Dragon's Land'ı gösterdik. Call of Odins'i gösterdik. Cappy Bobo'yu gösterdik. Yeni uygulamamız olan BitDegree'yi gösterdik. Yürüyüş uygulamalarını da gösterdik. Yani uygulama çok dostlar. Sizlerden tavsiyeler de geliyor. Benim görüştüklerim de var. Denediklerim var. Önemli olan 50 tane 100 tane uygulama bulmak değil. Mesela bunlar bence yeterli. Daha da fazla açılmaya gerek yok. Ama belli olmaz. Güzel uygulama buluruz. Diğerlerinden elediklerimiz olur. Ona geçiş yaparız falan. Bizim için bu bir duygusallık. Hani aramızda bir uygulama ekiple veya şeyiyle bir şey kuracak değiliz. Bağ kuracak değiliz. Bakacağız, kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Devam. Kazanmıyorsak da ağlamayacağız. Ya bırakacağız ya ağlamayacağız yani.
Son zamanlarda bu oyunların tokenleri hep kötü gitti. Şimdi tokenlerine bir bakalım. Piyasaya bir bakalım. Videoyu da bitiriverelim. Belki de arkasına bir canlı yayın yapıştırırız. Hadi bakalım. Tokenlere oyunlarda biliyorsunuz kripto üzerinden genelde ilerliyoruz ve onların da fiyatı değişkenlik gösterdiği için kazançlarımız değişiyor. Yani ben ayakkabıyı aldım, sistemi kurdum, yürüyorum gitsin. Olmuyor. Bakman lazım. Belki çıkman lazım. Belki daha ekleme yapman lazım. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Yukarıda oyun tokenleri var. Zaten dünkü videoda da baktım. Her gün fiyatlara bakmayalım ama şöyle görebilirsiniz. Yukarıdakiler oyun tokenleri. Superwalk enerjim bitti diyor. Superwalk'ta yürüyen arkadaşlarımız var mıydı? Dün 6-7 kişi bu saatlerde yürüyordu. Bakalım bugün kimse var mı ona bir bakalım. Sonra da fiyatlara bir daha bakarız. Çok güzel uygulama. Çok detay var. Hepsini anlattık. Yani bu uygulamaya girip de ya ben şu konuyu bilmiyordum demezsiniz. Hepsinin videosu var. En son çare sorarsanız da çözeriz. Bak bir sürü arkadaşımız yürüyor. Kutluhan 07, Solo Kalp, Aydın, Vaho, SP, Miraz, Uğur Kılıç 20 dakika önce yürümüş. Gürkan 33 dakika önce yürümüş. 36 dakika önce yürüyenler falan. Güzel. Ekip sağlam yürüyor. Hem motive oluyorsun. Bakıyorsun yürüyen arkadaşlarınızı görüyorsunuz. Arkadaşımız derken yani takipçilerimiz, kişisel olarak tanıdığımız kişiler değil ama artık arkadaş gibi olduk. Ne diyorduk? Piyasalara bakıyorduk değil mi? Gördüğünüz gibi piyasalar iner çıkar, fiyatları değişkenlik gösterir. Kriptoda Bitcoin'e bakalım. 111 binlerde iniyor çıkıyor ama benim uzun vade görüşümü hep söylüyorum. Yukarıya doğru bekliyorum. Dövizde sterlin 55.90'larda, 56 diyelim ona. Dolarda 42'ye doğru gidiyor. Altın durdurak bilmiyor. 4200 dolar est dostlar ya. Ons fiyatı tabi. Amerikan borsası da %1 değer kazanmış. İstanbul borsası BIST 100 10.400, o da %1 kazanmış. Brent petrole de çok az bir yükselme gelmiş. Evet. Bugünlük bu kadar. Bu uygulamamız özet anlatım videomuzdu. Hem yürüdük hem anlattık. Uygulamalardan herhangi birisi kafanıza yattıysa açıklamalarda linkleri de var, videoları da var, oynatma listeleri de var. Bir bakarsınız bakalım dostlar. Hadi görüşürüz.